Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü etkinliğimizde elementlerin hangi periyotta, hangi grupta bulunduklarını bir etkinlik yaparak öğreneceğiz. Bu etkinliğimizi hazırlarken arkadaşlar şöyle bir yol izledik. Kullanmadığımız pet şişe, pet şişeleri kestik ve üzerlerine katmanlara sırasıyla yerleştirdik ve kapakları da elektron olarak hazırladık. Şimdi arkadaşlar periyodik cetvelde ilk katmana iki tane elektron, birinci katmana, ikinci katmana bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz elektron, üçüncü katmanda sekiz elektron yerleştiriliyor. Şimdi arkadaşlar lityumun üç tane elektronu var. Lityumun elektronları dizilirken arkadaşlar şöyle bir kural yapıyoruz. En içteki katmandan başlayarak elektronları dizme, dizmeye başlıyoruz. Lityumun dedik üç tane elektronu vardı. Bu üç elektronu şöyle koyuyoruz. Birinci katmana doldurana kadar koyuyoruz arkadaşlar. iki tane elektronu koyduk. Daha sonra arkadaşlar lityum için bir tane elektronumuz kaldı. O bir elektronu da arkadaşlar sonraki katmana herhangi bir yerine yerleştiriyoruz. Mesela şuraya koyabiliriz. Şimdi arkadaşlar periyodik cetveldeki katman sayısı, periyodu, son katmandaki elektron sayısı da grubu veriyor. Şimdi lityumun üç elektronu var dedik. Lityum iki tane katmandan iki katmanına yerleştiği için arkadaşlar ikinci periyot, son katmanda da sadece bir tane elektron olduğu için arkadaşlar bir A grubunda yer almaktadır.